Hepinize merhaba. Şimdiki videoda size tüm makyaj malzemelerimi göstereceğim. Önce şurada hemen yedekli olarak tuttuğum ürünleri göstereyim istiyorum. Sonra hemen yine mevcut açık vaziyette olan ve kullandığım ürünlere geçelim istiyorum. O yüzden önce bu yedekleri elden bir çıkaralım. Şöyle gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 7 parça yedekli makyaj malzemem var. Bunların yedekli olmasının sebebini şimdi teker teker açıklayacağım. Önce hemen şu kapatıcılara geçelim. Bundan daha önce hiç kullanmadım. Şu süngerini çok steril bulmadığını söylemişti bir tane arkadaşım. İşte akne şu tarz şeylerimizi kapattığımızda işte mikrobu oradan oraya taşıdığını düşünüyordu. O yüzden hiç kullanmamıştım. Ama başında bir açıklama yapayım şöyle. Birkaç tane ürün bana bir çeyiz bohçasından geldi. Bunun sebebi de yakın bir akrabamın nişanlısından ayrılması ve bu sebeple bazı makyaj malzemelerinin boşa düşmesi arkadaşlar. Bu yüzden benim oldular. Bu buradan geldi. O yüzden yani hala ben kullanmıyordum ama buradan gelince makyaj koleksiyonuna dahil olmuş oldu. Bunu da ben kendim stoklamıştım. Yine şu an bundan bir tane açık var. Bunu o yüzden yedekledim. Fiyatı sürekli artmaya devam ediyordu ve diğer şişem şuralara falan indi. O yüzden yedekledim. Bundan da bir tane daha yedekledim. Çünkü tam doğru tonu bulduğumu düşünüyordum. Lip gloss zamanları geldiğinde böyle yaza doğru istediğim tonda duran bir lip gloss bulmakta çok zorlanmıştım. Bunu arkadaşım tavsiye etti ve tam bana göre gördüğünüz gibi. Çünkü benim kendi dudağım da böyle biraz daha renkli olduğu için rujlar göründüğü gibi durmuyor. Farklı durabiliyorlar. Bunu bayağı kendimle çok benzetmiştim. O yüzden bundan memnun kaldığım için yedeklemek istedim. Yine bu da o çeyiz şeyinden geldi arkadaşlar. Transparan bir pudra zannedersem. Hiç daha önce kullanmadım böyle bir şey. Bakalım. Şu anki pudram bittiğinde kullanacağım. Essence'ın şöyle bir şeffaf makyaj bazını kullanmıştım daha önce. Çok beğenmiştim ve sivilcelenme yapmamıştı. O yüzden bir tane daha almıştım. Bunu gratisteki kız önermişti. Şimdi şu far paletini göstereyim arkadaşlar. Bu da aynı şekilde bu çeyizden geldi. Şöyle renkleri bayağı güzel bir palet. Ben şu an hiç kullanmadım daha bunları. Yani bayağı güzel renkleri var. Glitterlı şeyler de var aslında bayağı bir şöyle şuralarında çok parlak şeyler var ama ben henüz dediğim gibi kullanmadım. Biraz da kıyamıyorum. <laughs> Yedeklerimiz de arkadaşlar. Şimdi göstereceğim şeyleri de. Bu arada ben şunu anlatmadan geçmeyeyim. Bu yedekli ürünlerimi başka bir makyaj çantasında ve komodinimin çekmecesinde tutuyorum. Yani şu birazdan göstereceğim şu organizerlerde tutmuyorum. Burada tamamen açık ve Sürekli olarak kullanmaya devam ettiğim şeyler var. Bunları burada tutmuyorum ki buradan bir şey bittiğinde yeni şeylerden bakıp benim şurada neyim vardı diye bir kurcalayıp bunların içinden bir tanesini açıyorum. Böylece kendimin alışveriş yapma ihtiyacını da aslında biraz bastırmış oluyorum. Bunu bir deneyim bence. Yani tekrar tekrar gidip almaktansa, çünkü atıyorum kapatıcınız bitti, tamam mı? Kapatıcı almaya gittiğinizde başka şeyler de satın alıyorsunuz. Aa şu da çıkmış, aa bu da çıkmış, şunu da gezeyim. Bambaşka alışverişler yaparak oradan dönüyorsunuz. Ben o yüzden bunları başka bir çekmeceye kaldırıp oradan böyle alışveriş ihtiyacımı kendim tatmin ediyorum yani. Şimdi buraya geçelim. Tüm makyaj diyeceksiniz ki bunlarla nasıl makyaj yapıyorsun falan filan. Çünkü biz Ikea'nın bu uzun dolaplarını tüm makyaj malzemeleri dolu bir şekilde görmeye alıştık. İşte bu büyüklükte arka arkaya dizili far paletlerini görmeye alıştık. Far paletlerinin ayrı ayrı konulması için organizerler alınmasını görmeye alıştık. Bunların vitrinlerde sergilenmesine alıştık arkadaşlar. Makyaj ürünlerinin ve makyaj yapmanın bu kadar patladığı o dönemlerde şunu yapmadım. Makyaja yönelmedim arkadaşlar. Çünkü ben o dönem ciddi bir akne problemi yaşıyordum. Sivilceli de değil, aknelerim vardı. Çok ciddi problemler yaşıyordum cildimle ilgili. Bu yüzden makyaj yapmaya zaten müsait bir cildim yoktu. Zaten sevmiyordum da. İlgi de duyduğum bir alan değildi. Bu yüzden şu yeni ürün çıkmış gidip alayım, işte gratis'te şu indirim var gidip alayım. Hiç böyle bir insan olmadım. O yüzden o alışa geldiğiniz makyaj malzemeleriyle dolu vitrinler bende yok. Öncelikle bunun açıklamasını bir yapayım. Gayet minimal, bir tek çantaya sığan, gitmek istediğim her yerde her zaman yapmak isteyeceğim makyajı yapabilen biriyim. Bence doğru olanı da bu olduğunu düşünüyorum zaten. Bunlar zaten son kullanma tarihleri olan, rafta belirli bir ömürleri olan, belki cildinize uymayacak, belki aknelenme yapacak, belki beyaz noktalar yapacak malzemeler. O yüzden bunların delicesine stok yapılmasını, delicesine her yeni çıkan ürünün takip edilerek alınıp sonrasında bir kenara atılmasını doğru bulmuyorum arkadaşlar. Saçma bence. Çünkü bunun bir son kullanma tarihi var. Bu kadar basit yani. Bu kadar yani üzerinde ömrü yazan bir şeyi bu kadar bekletmeniz ve bu kadar stoklamanız bana aşırı derecede saçma geliyor. Lütfen bu videoyu izleyip de fikri değişecek olan birileri varsa ne olur ikinci el sitelerde, bu hepimizin bildiği uygulamalarda lütfen bazısını elden çıkartın. Ben buradan bir iki kişiye dahi olsa faydalı olabilmek istiyorum. Çünkü bu kadar ürüne kimsenin ihtiyacı yok arkadaşlar. Şimdi ürünlerimi göstermeye başlıyorum. Bu konuda çok ciddiyim yani, takığım hani buna. Lütfen bunu yapmayın ya kendinize.
Şöyle bir fondötenim vardı arkadaşlar. Şu bitmek üzere zaten. Ben Project Pan de yapıyorum bu arada. Eğer izlemek isterseniz, ilginizi çekiyorsa o içeriklerimi de izleyebilirsiniz. Şu an Project Pan'de bunu kullanıyorum. Bu bitecek olduğu için ve en azından zamlanmaktansa hani kullandığım, bildiğim bir şey olduğu için onu yedekledim. Sonrasında bu geçen seneden stoklu olan lip gloss'um buydu. Bu da Project Pan'de. Bunu da kullanıyorum şu anda. Zaten ben her şeyimi kullanacağım. Yani şurada artık göstereceğim her şeyi kullanıyorum arkadaşlar. Şu an açık olan kapatıcım bu. True Match. True Match çok yıllardır kullanıyordum. Ben bunu almaya başladığım zamanlar 35 lira falandı. Ama artık eskisi kadar memnun kalmıyorum. Sonrasında tek bir tane rimelim var. Bu da Sky High. Bunu kahverengi renk tercih ettim arkadaşlar. Çok memnun kaldım. Ve birden fazla da rimel almıyorum. Çünkü kuruyor yani. Kuruyor. Ve hani benim bulunduğum iklim de açıkçası çok sıcak bir bölge. Bu yüzden bu tarz ürünler, bazı makyaj malzemeleri dolaba konulmadığında bile bozulma ihtimali olan şeyler. Bu yüzden fazla fazla stoklamıyorum. Bir tane açık makyaj bazım var. Bu da o bohçadan <laughs> geldi. Şöyle bir tane aydınlatıcı kalemim var arkadaşlar. Şöyle kaş altlarına falan uygulayabiliyorsunuz bunu. Daha kalkık gösteriyor. Benim de biraz kaşlarımın daha kalkık görünmesine ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunu seviyorum. Tek bir tane var dediğim gibi. Sadece bir tane Beaulis'in kendi markasının zannedersem bu, evet. Dragit eyeliner'ı var. Yıllar önce Flormar'dan aldığım bir tane 229 numara bir dudak kalemi var. Şu renkleri seviyorum ben genelde. Bana uyduğunu düşünüyorum bu renklerin. Bunu seviyorum. Bir tane yıllar önce hiçbir şeyden anlamıyorken aldığım Art Deco, ne olduğundan dahi haberimin olmadığı bir morlu darp edilmiş olarak görünme garantili bir şey. Göz kalemi mi artık neyse. Flormar'dan şöyle bir likit mi acaba bu? Likit denir herhalde. Far arkadaşlar ve bunu günlük kullanıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben günlük de aynı makyajı yapıyorum. Düğüne giderken de aynı makyajı yapıyorum. Çünkü makyaj yapmayı bilmiyorum. Yaptığım şey bir makyaj bazı sürüp işte fondötenimi uygulayıp kapatıcı vesaire şuralara, göz altlarına kapatıcı uygulayıp zaten eyeliner süremiyorum. Yalandan bir kuyruk çekiyorum şuraya. Kaşlarımı sabitliyorum. Yani far falan uygulamak bu kadar. Yani o yüzden düğüne gittiğim günler ekstra wow, hani düğün için bir makyaj yapmış veya işte nişan için, bir doğum günü için bir makyaj yapmış gibi durmuyorum. Günlük de onu yapıyorum. Her yere aynı görünüyorum yani.
Beauty'den şöyle bir allığım var. Bunu arkadaşım söylemişti. Gözlerine sürmüş o. Far olarak kullanmış. Çok sağlıklı görünüyordu. Far olarak ne kullanıyorsun dediğimde önermişti. O yüzden aldım. Ben de aynı şekilde kullanıyorum. Hem allık olarak hem de göz kapaklarımı kullandığımda böyle bütünleyici bir görüntü oluyor. Gün içinde uçabiliyor. Ama tüm allıklar uçuyor zaten. Problem değil. Onun kapağı kırıldı arkadaşlar. Bunu çok rahat taşıyamıyorum. Böyle şeyleri sevmiyorum. Bundan sonra bir de hani şunu da belirteyim. Şu anki bazı makyaj malzemelerim bittikten sonra işte şunu da göstereyim mesela. Bu da Farmasi'nin bir pudrasıydı. Şöyle. Bu da Project Pen'imde. Bu bittikten sonra hani o NYX'in pudrasını kullanırım ama şey yapmak istiyorum. İşte bu tarz markalar bittikten sonra artık biraz daha bazı şeylerin kalitesine yönelmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi o dönem ben çok fazla bu kategoriyle ilgilenmiyordum. İşte cildimle uğraşıyordum vesaire. Ne iyi ne kötü, ne ucuz ne kaliteli. İşte bir makyaj malzemesinde bir şey kaliteli olsa ne fark eder, ucuz olsa ne fark eder gibi fikirler ve deneyimler yoktu benim kafamda. Şimdi hani bunları artık tamamen hepimiz öğrendik. İşte neyin sivilce yaptığını, neyin gözenek yaptığını veya nelerin gözeneklere daha çok dolduğunu vesaire öğrendikten sonra bundan sonra şimdi bunda tabii ki ekonomik şeyler de etkili ama şu an çalışıyor olduğum için bir ekonomik gelirim var. O dönem öğrenciydim. Tabii ki her yapabileceklerim kısıtlıydı. İşte aileden aldığım destekle geçiniyordum. Şu an kendi alım gücüm de olduğu için bundan sonra şu tarz işte pudralarda vesaire izleyeceğim yol muhtemelen biraz daha kalitelisini almak olacak. İşte paketlemesi düzgün olan, her seyahatte rahatça yanımda taşıyabileceğim. Çünkü bunu bu şekilde taşıyamıyorum arkadaşlar. Akacak mı, kırılacak mı, başka bir eşyamı boyayacak mı? Bu tarz endişelerim olacağına yine aynı minimallikle, yine aynı kabıma sığacak derecede ama bir tık segment yükseltebilirim diye düşünüyorum. Şimdiki düşüncem bu. Bakalım ama sırf bu düşünceyle gidip şu an elimdeki her şeyden de kurtulmayacağım. Bunları kullanmaya devam edeceğim bu arada. Bu ikisini gösterdim. Kaldırıyorum. Yine şöyle seyahatler için, küçük makyaj çantaları için ideal boyda bir Note'un farını aldım. Yine bu tonlarda. Benim renklerim bunlar zaten. Bir de arkadaşlar, ya ben böyle dipnot dipnot giriyorum ama bence makyaj malzemelerimi hani görmek için bu videoyu açanlar olmuştur. Ama şunun daha önemli olduğunu düşünüyorum ve aslında insanlara bunları verebilmek istiyorum. Project Pan yapmaya başladığınızda arkadaşlar birçok malzemenin o kadar uzun süre gittiğini fark ediyorsunuz ki aslında hiç gereği yok böyle büyük büyük şeyler almaya. Mesela şimdi göstereyim, bir tane yine öğrenciyken aldığım bir kontür paleti var bu şekilde Maybelline'in.
Maybelline. <laughs> Arkadaşlar bakın deseni bile bozulmamış değil mi? Ve ben bunu aldığım dönem şeydim. O kahverengili makyajlar falan filan gibi bir kafadaydım. En çok bunu kullandığım halde bakın hala desenleri duruyor. Bu o kadar büyük bir tabla ki aslında. Bu kadar büyük bir şey o kadar gerek yok ki aslında. Bunları yani bu tarz küçük şeyleri kullanmaya başladığınızda ve o kadar sık kullanmanıza rağmen nasıl bitmediğini gördüğünüzde bu tarz büyük paketlemelerin ne kadar da gereksiz olduğunu anlıyorsunuz. Kaldı ki artık bir yere giderken şöyle olması lazım bence. Küçük küçük çantalarla toparlanabilip gidebilmeliyiz mesela bir yere. Hani ay ben bakım ürünlerimi taşıyacağım, ay makyaj malzemelerimi taşıyacağım. Böyle bir şey bizim için bize yük olmamalı ya, bize hizmet etmeli. O yüzden böyle büyük paketlemelerden de vazgeçtim. Yani arkadaşlar eskiden salaktım, şimdi bilgeyim, anlatabiliyor muyum? Bu da mesela bir o far, şey far diyorum. Bu Beaulis şeyim aldığım kırıldığı için sonrasında bunu almıştım. Yine bunun da mesela çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Renkleri ve tonları için. Ama bu kadar büyük bir şeye ne gerek varmış? Yani şunu en çok kullandığım şey bu. Tamam kenarları mesela biraz daha şey oldu belli. Çöktü yani diğerlerinden. Ben onu anlayabiliyorum çıplak gözle. Ama hani gerek var mı mesela bu kadar büyük bir şeylere? Emin değilim. Ömürlük yani. Bunu kullanmaya kalksam o kadar uzun yıllar gider ki. Bunları mesela bitirmeden bir daha düzgün ve pahalı ya da daha başka bir marka bir allığa geçmeyi düşünmüyorum dediğim gibi. Yine bunu öğrenciyken 38 liraya aldığım hatırlıyorum. Rimmel London'ın şöyle bir paleti. İşte o dönem şunu aldığım zamanlardı zannedersem bundan etkilenilmişti veya bu makyaj mı modaydı bilmiyorum. Ya da belki de kendime yakışan şeyi bulamamıştım. Belki de kahveli tonlarda bir şeylerin bana çok gittiğini düşünüyordum. Ama şu an biraz daha gece makyajı gibi işte belki biraz daha düğün veya işte o gün için krem veya kahve tonlarda bir şey kullanıyorsam kahverengi bir makyaj tercih ediyorum. Ama günlük sabahtan fix yaptığım şeyler genelde pembe tonlarda, daha sağlıklı görünen bu tonlardan gidiyorum yani. Şu paletim de şu renk skalasından oluşuyor. En çok kullandığım şu renk. Şunun zaten ortası çökmüş belli. Bir de şu kiremit rengini kullanıyorum. O tam istediğim kahveliği veriyor. Bunlarla da kenarlarından geçiyorum. Şu simli şeyleri de çok kullanıyorum. Bunlar biraz daha simli arkadaşlar. Bu far paletini bayağı seviyorum. Ama dediğim gibi yani bu kadar çok şeylere gerek yokmuş. Hani ben gözüme şu ikisinden birini sürdüğümde mesela Yani birine birini sürsem, birine birini sürsem bile fark etmem arkadaşlar aradaki farkı. Bu belki benim cahilliğimdendir ama gerçekten o kadar da bir şeylerin fark ettiğini düşünmüyorum. Bu kadar şeyleri fazla buluyorum ya artık. Gereği yokmuş yani. Neyse, en azından hem açık renkleri şu tarafı hem de bu tarafı, mesela Wet n Wild'da bunlar biraz daha ayrı ayrı satılıyor gibi oluyor ya. Hepsi bir arada olduğu için en azından kullanışlı ve kahve tonlarda bir makyaj yapacaksam şu ikisini, pembe tonlarda bir makyaj yapacaksam da şu ikisini taşıdığımda ben seyahatlerde tüm işimi halledebiliyorum. Bir de yine cahillik döneminde aldığım, markasının bile ne olduğunu bilmediğim şöyle bir palet var. Ama bunun pigmenti o kadar az ki arkadaşlar. Hiçbir şey azalmadı bile zaten. Şöyle sanki ilk günkü gibi duruyor üstleri. Yani dağıtamıyorum, düzgün alamıyorum. Çok katı. Böyle bakın geliyor ama ne bileyim şey yani. Güzel değil. Bu da öyle duruyor. Dolaba koydum, satılmadı da. Bu şekilde durmaya devam ediyor. Yine Project Pan'imde kullandığım Golden Rose'dan şöyle bir kahverengi rujum var. Rujlarım da toplamda yani 6-7 kadar bir rujum var herhalde. Tam emin değilim. Bir tane Clinique'den şöyle bir mini boy kırmızı ruj var. Bunu bana teyzem vermişti. Zaten ben kırmızı ruj pek kullanmıyorum ama hani herkesin bir tane kırmızı ruju olsun muhabbetinden tutuyorum bakalım. Rujlarda da yapmak istediğim şu. Artık biraz MAC'in rujlarını denemek istiyorum arkadaşlar. Ya onlar da biliyorsunuz bir ruj için aslında fiyatlı rakamlardan söz ediyorlar. Ama Project Pan'imde bu rujları erittikten sonra gerçekten şey yapmak istiyorum. Bir şeyler satın almak istiyorum. Atıyorum iki rujum olsun ama öz olsun. Tam bana göre olsun. En doğruyu seçeyim. En doğruyu bulayım. Böyle böyle bir şey istiyorum. Hani fazla kalabalıktansa benim şuyum da var, benim buyum da var. Bu değil bence mesele. Yani en yakışanıyla çıkabilmek. Bunu sağlamaya çalışıyorum ama bunları dediğim gibi erittikten sonra. Şöyle bir tane Nivea'nın şeftali nemlendiricisi var. Bir tane de yine o Çeyiz'den gelen şöyle bir bu mat rujlar herhalde. Aynen. Bunu da çok kullanmıyorum. Çünkü aşırı derecede çıkmıyor. Yani o kadar çıkmıyor ki arkadaşlar. Bir de bana biraz koyu kaldı zannedersem. Ama şöyle çok az hani sürüp dağıtıyorum. O zaman güzel oluyor. Buna da yavaş yavaş geçeceğim. Henüz kullandığım rujlarım var. Bir tane daha rujum var, onu alıp geliyorum. Arkadaşlar son rujum da Note'dan şöyle bir ruj.
Daha şöyle şeftali tonları gibi kiremit simsi bir şey. Tüm bunları bitirdikten sonra dediğim gibi yeni bir makyaj malzemeleri satın almak istiyorum. Ama bu yapmaya çalışacağım şey çok yıllar alacak bir şey. Bunu hepimiz biliyoruz. Çünkü makyaj malzemeleri dediğim gibi çok geç bitiyor. O yüzden şimdi bir son kez size göstererek neler var neler yok bunları sayalım. Bana da burada en azından kayıt olmuş oluyor ki sonrasında ben de bunları kullanabiliyorum. Videolarıma geri dönüp bakıyorum yani. 4 tane far paletim var. 2 tane allık, 1 tane kontür paleti, 2 fondöten, 2 pudra, 2 makyaj bazı, 7 tane ruj. Bakalım rujlar. En çok rujları merak ediyorum zaten. Çünkü bitmesi en rahat kategori bu. Ve bunları bitirdiğimde düzgün, güzel ve yeni marka rujlar almak istiyorum. Bakalım bu kategori nasıl ilerleyecek. Beni en çok heyecanlandıran bu dediğim gibi. 3 tane kapatıcım, 1 tane rimelim, 2 tane dudak göz kalemi. Hatta biri dudak biri göz kalemi. Bir tane eyeliner, bir tane aydınlatıcı kalem. Bu da farlara dahil ama bu biraz daha likit far olduğu için o tek kalmış. Şöyle göstereyim. Yani yine buna sığabilmek istiyorum arkadaşlar. Asla sizin karşınıza çekmecelerce makyaj malzemesiyle çıkmayacağım. Umarım bu size bir fikir verir. Tüm bunlar bir makyaj çantasına sığabiliyor arkadaşlar. Kullandığım bir makyaj çantam var. Ona sığabiliyor. Ve diyelim ki ne giyeceğimi bilmiyorum. Yani kahveli de giyinebilirim. Pembeli de giyinebilirim. Bir tatile gidiyorum diyelim ki 3-4 günlük. Kendimi şununla kısıtlamak zorunda kalmıyorum. Ya sadece kahve giyineyim de sadece kahve makyajlar yapayım. Veya sadece pembeli işte krem şeyler giyeyim de sadece pembeli sağlıklı duran bir makyaj yapmak zorunda kalayım. Bununla kendimi kısıtlamak zorunda kalmıyorum. Çünkü şurada gördüğünüz her şeyi bir çantaya sığdırdığımda kendimi seçeneklerle sınırlamayıp istediğim kombinleri yanımda götürerek makyajımı orada o kombinime göre karar verebiliyorum. Ama bence çok makyaj malzemesi olan insanlar buna fazlaca mesai harcıyordur. Yani ben zannetmiyorum o vitrinlerden yarım saatte makyaj çantası hazırlayabildiklerini. Hiç zannetmiyorum. O yüzden zamanınızı satın alın arkadaşlar. Umarım hepinize bir fikri olmuştur. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Hoşça kalın.